Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Gelecekler belli olmaya başlandı arkadaşlar. Bugün gelecek efsane box draw, yirmi efsane box draw, ikonlar, Player of the Week oyuncuları açıklandı. Hatta önümüzdeki hafta hangi oyuncular gelecek ve Davies ikonu var, sürpriz gelişme, hepsine tek tek bakalım. Öncelikle bugün gelecekler. Efsane box draw, bugünkü efsane box draw'da tam tamına yirmi tane oyuncu var. Toplamda ise üç yüz tane oyuncu. Normalde üç yüz oyuncu içerisinde on efsane olurdu. Konami yılbaşı kampanyası için bu efsane sayısını arttırdı. Burada da açıklamalı da demekti yirmi tane efsane futbolcu, ayrıyeten iki yüz seksen tane de gümüş top, altın top ve üzeri oyuncu da bulunmakta. Peki hangi efsaneler geldi? Bugünden altı Ocak tarihine kadar iki hafta boyunca duracak bu efsane box draw. Zico var, Beckenbauer var, Oliver Kahn, Bergkamp, Batistuta, Nedved, Vieira, Gullit, Del Piero, Puyol, Roberto Carlos, Denis Law, Nakata, Campbell, Ljungberg, Salas, Keane, Rosicky, Koller, Given. Rummenigge ve Ronaldinho'yu yine eklememiş. David Beckham'ın bekleyen arkadaşlarımız vardı. David Beckham'ı da bu box draw'a eklememişler ve iki hafta boyunca da bu box draw karşımızda olacak. Ha, gelen isimlere baktığımız zaman belki buradan içerisinde istediğiniz oyuncular da olabilir. Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bugün gelecek ikon takımı Barcelona takımı açıklandı. Zaten bir iki haftada bir Barcelona'yı görüyoruz. Barcelona, Manchester United bu sene çok gelen takımlar, en çok Barcelona gelmiştir. Barcelona takımında tarihlere de baktığımız zaman bugünden önümüzdeki haftaya kadar bir hafta duracak. Gelen ikonlar Neymar, Rivaldo, Kluivert. Neymar'ın gelmesine evet sevindim ama oyuna yeni eklenen Eto'o vardı. Eto'o ikonu en azından onu ekleyebilirlerdi. Eto'o'yu eklememişler. Hani Barcelona getiriyorsan Eto'o'yu da yeni ikonu da buraya keşke ekleseydi. Forvet'te Kluivert'ı tercih etmişler. E, tabii şu an çok erken vakitteyiz. beşi on sekiz geçiyor. E, pek bir değişiklik olmaz. Son anda bir değişiklik olmazsa oyun açıldığında bunları göreceğiz arkadaşlar. Neymar tabii istenen güzel ikonlardan bir tanesi. Umarım elinde olmayan arkadaşımıza en az myclub parasını çıkar. Sonrasında tabii bugün Player of the Week de geliyor. E, bu arada arkadaşlar siyah top çıkma olasılığı yüzde otuz. Fakat geçen hafta birçok arkadaşımıza ikon çıkmamıştı. Ben de top açılımı yapmıştım. Ana hesapta zaten çıkaramadık. Yedek hesapta da myclub parası biterken çıkmıştı. yüzde otuz siyah top geliyor ama ikon gelmiyor. Devam ettiğimizde Player of the Week oyuncuları beklediğimiz çoğu oyuncuyu getirmiş Konami. Hemen şöyle gösterelim. Bunlar ilk seviyeleri, daha maksimum seviyeleri açıklanmadı. Müller, Bayern Münih'ten Müller'i tercih ettiler. Morata, o da bir gol bir asist yapmıştı. Cancelo, o da bu hafta iyiydi. Stoper Smalling tercih edilmiş. Rafa Silva dört asist bir gol yapmıştı. Molina da bu hafta dikkat çeken forvetlerdendi. Elif Elmas'ı da eklemişler.
Kaleci Ledesma zaten Real Madrid'e karşı harika oynamıştı. Schuurs'u eklemişler Hollanda'da stoper oyuncusu olarak. Martinelli, o da beklenen isimlerden birisiydi. Gavi, Barcelona takımından genç futbolcu. Bunların daha maksimum seviyeleri açıklanmadı. Özellikle de Gavi altın top mor kart oyuncu. Maksimum seviyesi kaç olacak ben de merak ediyorum. Konami bazen genç oyuncuları şişirir. Martinelli de aynı şekilde. Bunların maksimum seviyelerine göre top açılımı gerçekleştirebiliriz. İki tane stoper var. Stoper olarak da eklemeleri iyi olmuş. E, baktığımız zaman tabii e, santrafor oyuncusu Morata önceden doksan altılık kartla geldiğinde ben çıkarmıştım. Bu kartı da belki minimum doksan altı olabilir. Müller'in de maksimum seviyesi önemli. Almanya milli takımı ve Bayern Münih maçlarında kullanabiliyoruz. Gündeme devam edelim arkadaşlar. Gündem aslında yoğun. Konami önümüzdeki hafta gelecekleri de açıkladı. Bu bugün gelecek bir potw daha var. Şöyle bir şey. Japonya'nın en iyi on bir oyuncusunu galiba yine getiriyorlar. Buradan belki biz top açmayabiliriz. Sizler de belki açmayabilirsiniz. Çünkü burada siyah top oyuncu sayısı az. Bunlar da Japonya Ligi'nde en iyi performans gösteren ya da oylarla seçilen oyuncular olabilir. Bunlar da geliyor. Burada Iniesta var. Sonra Leandro Langerak, üç tane siyah top oyuncu var. Diğerleri altın top. Tabii bunların maksimum seviyeleri belki çok yüksekte olabilir. Onlara bir bakmak gerekecek. Aşağılara indiğimiz zaman diğer oyuncularda bunlar acaba minimum hangi seviyede? seksen. seksen tabii bunlar, bunlar da belki doksanı görmeyen oyuncu da çıkabilir maksimumları. Önümüzdeki hafta gelecek oyuncularla ilgili bilgiler de sızmaya başlandı. Örneğin Brezilya Ligi'nin galiba en iyi performans sergileyen oyuncularını, evet sezonun oyuncularını buraya da yazmışlar Pots diye. Sezonun oyuncuları da haftaya gelecek. Burası haftaya gelecek oyuncular. Ayın otuzu demişler ve altı Ocak tarihine kadar duracak. Bayağı bir uzun süre duruyor. Sınırsız top açma hakkı büyük ihtimalle olabilir. Bu, bu tarz şeylerde sınırsız top açma hakkı da oluyordu. Gelecek oyunculara baktığımızda Hulk var. Fagner var. Bruno Henrique var. Filipe Luis var. Edenilson var. Fernando Miguel var. Guilherme var. Yuri Alberto, Ederson, Mihail var. Victor var. Evet, bu oyuncular var. Bu oyuncuların maksimum seviyelerine göre belki önümüzdeki haftalarda top açılımı düşünebiliriz. E, şimdilik ilk seviyeleri siyah top olan epey bir futbolcu bulunmakta. Bunların tabii daha zamanı var arkadaşlar. Belki Hulk'u isteyen, isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Güçlü bir oyuncu. Mor kartının da seviyeleri, maksimum seviyeleri merak edilir.
Toplamda dokuz tane siyah top, iki tane de altın top oyuncu bulunmakta. Bu e, dediğim gibi ne zaman otuz, e, otuz Aralık'ta gelecek ve altı Ocak'ta gidecek. Konami yılbaşına özel bir ikon futbolcu getiriyor. Hemen gösterelim. Davies. yüz bir Davies'i e, Konami yılbaşı günü getirecekmiş. otuz bir Aralık tarihinde gelecek. altı Ocak tarihine kadar duracak. Sadece tek başına bulunacak. Gerisi gümüş top oyuncular olacak. Altın top, gümüş top oyuncular. Toplamda doksan yedi oyuncu var. Artı bir tane de Davies. Hemen gösterelim bu şekilde. Onun dışında siyah top bile yok. Siyah top tek Davies bulunmakta. Çıkar mı çıkmaz mı bilinmez. Messi gibi getirmişler Davies'i. Çok yüksek seviyeli bir sol bek ikon kartı yaptılar. Onu da dediğim gibi daha önce yüz üç Messi'nin geldiği gibi özel ayrı bir şekilde getiriyorlar. Çıkarmak zor olacak. Evet, Davies'i çıkarmak kolay olmayacak. Önümüzdeki hafta Davies geliyor arkadaşlar. Ha, Davies'in dışında başka ikonlar gelir mi gelmez mi? E, tam bir şey diyemiyoruz. Belki sadece Davies de olabilir. Şimdilik farklı bir şeyler açıklanmadı. Farklı gelişmeler ki e, oyuncu seviyeleri, maksimum seviyeleri ilerleyen saatlerde açıklanması gerekiyor. Açıklandığında ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşçakalın.